Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Haziran 2025 ve Kurban Bayramı'nın birinci günü, herkesin bayramını kutluyorum. Sağlık ve mutlulukla ve kazasız belasız. En son Kurban Bayramı'nda millet elini kolunu falan kesiyordu. E, yani dananın arkasından ateş edeni de gördük arkadaşlar. Dana kaçmış, adamlar ateş ediyorlar dana. Yani öyle bir ülkede yaşıyoruz ki başka ülkede yaşanmaz yani. Çok şanslısınız. Bence Türkiye'de yaşayanlar çok şanslı. Çok eğlenceli bir ülkede yaşıyorsunuz arkadaşlar. Halkımız da çok eğlenceli. Müthiş yani. Bulunmaz yani. Bulunmaz. Evet, birinci koşu 15.30'da listed 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Diego Ventura, James Doyle. 3 numaralı Rebels Gamble, Clifford Lee ve 6 numaralı Glamis Road, Sam James. 2, 3, 6. Bu da 5'i biz pas geçtik ama şimdi tutar bir Limbuik gelir falan. Yedili presi çok fazla hani böyle kasmayalım. 2, 3, 6 arkadaşlar. Burada 2'nin pek bırakacağını zannetmiyorum ben. Bu Diego Ventura. Mehmas yavrusu. Mehmas yavrularının yani burada tabii şurada bir at var formal diye. Biz yazmadık onu. O da iyi bir orijindi. Boavi. Origin Murphy. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Şartlı iki yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Safkan burada Maximized William Buick ile Banko. Godolphin bu 38'i bırakmaz. Şu Epsom'da yani gerçekten çok güzel bir hipodrom. Yani böyle muazzam bir hipodrom. Yeşiller içerisinde. Üçüncü koşu Coronation Cup. 255 bin sterlinlik bir koşu bu. Grup 1 koşusu, 4 yukarı İngilizler 2400 metreye çıkacak. Bu Coronation Cup zaten hep reklamları falan var İngiltere'de şu anda. Coronation Cup, Coronation Cup, All Coronation, Where Coronation. Korona olmayalım da orada. Bunların bu korona ile ilgili bir bozuntuları var. Yani bir takıntıları var. Önüne gelen ismi korona ile başlatıyorlar. 3 numara Banko, Kalandagan, Mikel Barzona ile. Biz bu atın geçirme ihtimali pek görmüyoruz arkadaşlar. Belki aşağıda Ryan Moore'un Jean Bruegel var. İrlanda. Japonlar sarmış burayı. Bu Japon orijin Hearts Cry. Ben ilk kez görüyorum bu orijini. Hearts Cry diye. Gerçi bu at Continuous denen bir at var ama orijine dikkat etmemişim gerçekten. Sea the Stars yavrusu var burada. James Doyle'un de iyi bir. Ama biz burada yine Mikel Barzola'nın bindiği Kalandagan buraya özellikle Mikel Barzola'na bu at için geldi. Eli boş döneceğini zannetmiyoruz. Banko. Dördüncü koşu handikap 4 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Evet, burada başlayalım şimdi. Öncelik sırası 1 ve 2. Botanical, Ryan Moore ve 2 Mutavit. Müteahhit de bu arada. Jim Crowley.
3 numaralı Esureal Secret. Wootton Bassett yapısı. Jason Orr. Oisin Jason Orr muydu? Oisin Jason Orr. 4 numaralı Defiance. Silvestre de Sousa. Bu ikinci grup. Diğer grup 8 numaralı Have Secret. Shane Grave, 10 numara Westerton. Holly Doyle. Bunu da hiç yabana atmayın arkadaşlar. Bu Holly Doyle kazanmıyor, kazanamıyor. Tutaş şak diye şimdi gelir. 53,5 kiloyla burada. Bu atın geliri var. Onu söyleyeyim size. Evet, 1, 2, 3, 4, 8, 10, 6 at. 5. koşuya geçtik şimdi. Oaks. Oaks 325 bin sterlinlik yine grup 1 koşusu. Dişilere ait bu sefer. Tam böyle sürprize böyle o kadar açık ki. Ama biz burada banko atmışız. Geçilemeyen bir at var. Desert Flower, William Buick'le Godolphin'in atı. Yalnız ben çok emin de değilim ama bu at daha geçilmedi yani. Bu da ilginç. Banko, otomatik banko. Öyle yazıyor burada. Otomatik banko olacak. Altıncı koşu. 4 yukarı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. Evet, burada 2 numaralı Safkan Too Tempting Rob Hornby ile 3 numaralı Safkan Ebit Guard Lewis Edmonds, 7 numara Alpha Q Circus Jason Watson, 8 numara Mr. Bow Sean Levy, 9 numara Mirsky Oisin Murphy ve 5 numara Bo Pedro Rosa Ryan. Mutlaka yazalım bunları. 3, 2, 3, 7, 8, 9, 5. 7. ve son koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 5 numaralı Al Zahir George Wood, 9 numaralı Legal Reform David Probert, 11 numaralı Parisian Hero Silvestre de Sousa, 12 numaralı Majestic Wave Holly Doyle, 2 numaralı Golden Mind Jason Orr, 1 numaralı Samuel Colt Jim Crowley ve 8 numaralı Local Hero Sean Levy. 5, 9, 11, 12, 2, 1, 8. Biraz fazla at yazdık buraya ama yani gerçekten çok karışık bir ayak. Ben burada size söyleyeyim kim gelecek. İlk at 5 dedik biz. 5 gelecek Alzahir. See the Stars yavrusu George Wood'la. Ben buna çok inanıyorum gerçekten. Bu at iyi koşacak. Aşağıda yazdığımız Partizan Hero da var. 11 numara. 3. at o bizim. O da iyi koşacaktır. Bakacağız artık arkadaşlar. Evet. Fairview da açık. İstanbul'da açık. Bugün her şey açık. Dükkan açık. Bugün dükkan açık. Yani Amerika yok yalnız. Akşam herkes tatil yapıyor belli. TJK'da. Ama onların da hakkı var. Herkesin hakkı olduğu gibi TJK çalışanların da hakkı var. Oradaki bütün kadronun hakkı var yani arkadaşlar. Onların da artık bir ailelerine gidip beraber bir bayram ziyaretinde bulunmaları gerekiyor diye düşünüyoruz. Yani tutup da Amerika yarışlarını anlatacak halleri yok herhalde akşam pazarı. Evet, herkese güzel bir bayram zamanı diliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi cumartesi günü Ankara ve İzmir Premium Sarıyer'e ait.
7 Haziran Diyarbakır izleyebilirsiniz. Diyarbakır açık olacak. Evet. Güzel bir bayram günü sizlerle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.